İleri aşamalarda fark edilebilen ve her yıl bir milyonun üzerinde insanın ölümüne neden olan kronik hepatit hastalığının ülkemizdeki taşıyıcı oranı nüfusumuzun yüzde beşini kapsıyor.
Hepatit karaciğer dediğimiz vücudun en büyük organının e, iltihabıdır, yangısıdır, inflamasyondur. Kabaca üçe ayırabiliriz. İnflamatuar hepatitler, toksik hepatitler ve otoimmün hepatitler olarak. Farklı yolları var ama mesela viral hepatitler oldukça sık karşımıza çıkmaktadır. E, mesela viral hepatit A fekal oral yolla bulaşır. Yani dışkıyla atılır, o dışkının kirlettiği su ve çeşitli yiyeceklerden insandan insana geçer. Hepatit B daha çok vücut salgılarıyla bulaşır. Mesela ter, cinsel ilişkideki sperm, e, gözyaşı gibi çeşitli vücut salgılarıyla bulaşabilir. Ama solunum yoluyla bulaşmaz hiçbir hepatit virüsü. Hepatit C virüsü ise mesela kan ağırlıklı olarak geçer. Genelde çoğu hepatitte böyle grip benzeri ya da daha ağır bir tablo görülebilir. Hiçbir fiziksel bulgu olmayabilir ama genelde kırıklık, halsizlik, belki hafif subfebril diyebileceğimiz bir ateş, belki renkte hafif bir sarılık olabilir, olmayabilir, eklem ağrıları, kas ağrıları, bunların hepsi olabilir.
iki yüz kırk milyon hastası bulunan hepatitin doğru tedavi yöntemi ve erken teşhisle ölümcül sonuçlar doğurmasının önüne geçilebiliyor.
Mesela otoimmün hepatitte kortizon ve immün sistemi baskılayıcı ilaçlar veriyoruz. Hepatit C'de interferon ve ribavirin dediğimiz bir tedavi protokolümüz var. Buna yeni oral antiviraller ekleniyor. Hepatit B'de de e, interferon dediğimiz iğne tedavimiz var. Ayrıca üç dört çeşit e, oral antiviral dediğimiz hepatit B'yi tedavi eden ilaçlar var. E, dediğim gibi ya da bir inflamasyona bağlı ise, bir vücudu saran bir e, sepsise bağlı ise bu hepatit, onları önce antibiyotiklerle tedavi etmek gerekir ki karaciğer düzelsin. E, toksik hepatitlerde ise vücudu sadece o ajan, o etkenden kurtarıyoruz. Yani karaciğere zarar veren o etkenden uzak tutup karaciğeri e, mümkün olduğunca istirahate almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla etkene göre tedaviler değişiyor.